Merhabalar sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri. Tarihi kent Atatürk'ün şehri Samsun'dan sizlere sesleniyoruz. Bugün Gazi Caddesi'ndeyiz. Çok özel bir yerdeyiz. Hershey firmasına konuk oluyoruz. Firma sahibi Selma Hanım'la beraberiz. Merhabalar Selma Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Teşekkür ederim.
Dilerseniz e, izleyenlerimiz açısından da e, önce size sonra da Hershey olarak e, kaç yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz?
Dört yıldır e, bu firmada
Bize anlatabilir misiniz? Hizmet veriyorsunuz.
hizmet veriyoruz, evet.
Burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz müşterilerinize Selma Hanım?
Burada şöyle söyleyeyim size, her şey adından belli zaten. E, bir bayan girdiği zaman kıyafetini de, aksesuarını da, evinin eksiğini de, çocuğuna oyuncağını da her şeyi alabilir.
Evet. Neden her şey dememize gerek yok. Gelip insanlar yaşamalı.
Aynen öyle. Heh, gelip yaşadığı zaman çok daha güzel oluyor.
Ne güzel. Biraz da ürün yelpazesinden ve çeşitlerinden bahsedebilir miyiz?
Ürün yelpazemiz şöyle, otuz altı bedenden kıyafetlerimiz başlıyor, altmış bedene kadar var.
Evet efendim.
Özel tasarımından tutun da işte gömleğinden, bluzundan, pantolon, her şey var yani.
Evet.
Gene e, aksesuarımızda da öyle vazosuydu, banyo malzemesiydi, aksesuarıydı. O bölümümüzde öyle.
Ne güzel. Bayanlar üzerine daha ağırlıklı değil mi genelde konsept?
Evet, evet, daha çok bayanlar üstüne.
Evet. Tabii e, kıyafet olarak oldukça geniş, zengin bir ürün yelpazesi çeşitleriyle burada mağazada müşteriler geldiğinde karşılaşıyorlar değil mi Selma Hanım?
Evet, evet, aynen öyle.
İstediklerini, aradıklarını, renklerini, çeşitlerini bulabiliyorlar.
Evet, gerçekten öyle.
E, Hershey olarak e, Gazi Caddesi'nde hizmet veriyorsunuz.
Evet, Gazi Caddesi.
Başka bir yerde şubeler var mı?
Şu anda yok.
Burada hizmet veriyorsunuz.
İnşallah olur ama şu anda yok.
Çok şık bir mağaza, çift katlı e, değil mi?
Evet.
Oldukça e, nezih bir mekan. Yanı sıra diğer e, çeşitler de var aksesuar olarak değil mi? Saat olsun, koleksiyon, evlerinde arz etmek istedikleri insanlar değil mi?
Evet. Aynen öyle. Ev aksesuarından tutun da evet. E, veya bir arkadaşlarına hediye götürecekleri zaman gene her şey dediğim gibi adı gibi her şey, aksesuar, giyim, her şey var yani.
Hı hı. Evet. Ne güzel gerçekten.
Başka bir şey söyleyemiyorum çünkü.
Harikasınız gerçekten. Müthiş bir e, yer. Hizmet veriyorsunuz. Müşterileriniz neden her şeyi tercih ediyorlar? En büyük özelliklerinizden bahseder misiniz? Sizi tercih etme sebepleri nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, mağazayı beğeniyorlar. Girdikleri zaman mutlular ve e, hem elemanlarım olsun, hani bu bir şey değildir, hem kendim olsun, sohbeti ve konuşmayı seviyoruz.
Evet. Evet efendim.
E, bayanların en çok muhabbet ettiği şeyler de bunlardır. Güler yüz, hoşnutluk.
Kesinlikle. Onun yanı sıra tabii müşteri memnuniyeti, ürün kalitesi de önemli değil mi?
Aynen öyle. Geldiği zaman ürünümüzden memnun olduğu zaman zaten arkadaşlarını getiriyor.
Evet.
Biz bir bayanı giydirdiğimiz zaman en büyük hevesimiz ona yakışmasıdır.
Evet efendim.
Yakıştığı zaman bir düğüne gitse veya bir eşine gösterse, mutlu olduğu zaman hemen arkadaşını, dostunu, çocuğunu, herkesi getirebiliyor.
Aynen öyle. Ürün kalitesinden de bahsedebilir miyiz? Kullanış olarak e, müşterilerinize Bu yönde hizmet veriyorsunuz. Doğallığıyla.
Ürün
E, markaları mı tercih ediyorsunuz daha çok vitrininizde?
markadan ziyade ben e, görünümlük, müşterilerimin istediğini getirmeyi daha çok tercih ediyorum.
Daha uzun ömürlü, kullanışlı değil mi?
Gidiyorum, evet aynen arıyorum, buluyorum. Çünkü artık müşteri konseptimiz oturdu. Oturduğu için de artık onları çok iyi tanımaya başladık.
Evet efendim.
E, geldiği zaman da hemen direkt giydirdiğimiz zaman hoşnut kalıyor zaten.
Aynen öyle. Mesela bugün markalarla yarışacak derecede kıyafetler var değil mi Selma Hanım?
Aynen öyle. Çok güzel tasarımlarımız, işte gençlere göre abiyelerimiz, büyüklere göre abiyelerimiz.
Bu, burada evet. Ne güzel. Her şeyde bunu bulmak mümkün değil mi?
Aynen öyle, her şeyi de bulmak mümkün.
Evet. Peki ilerideki hedefleriniz neler olacak her şey için,
Çok güzel mağazalar istiyorum ama <laughs> İnşallah hayırlısı olur.
değil mi? Daha da büyümeyi düşünüyorsunuz.
Evet, büyümeyi düşünüyorum.
Şubeleşmeyi. Bu güzel hizmeti bütün kitleye ulaştırmayı hedefliyorsunuzdur umarım inşallah.
Gerçekten öyle. Evet, evet. İnşallah olur.
İnşallah. Buradan izleyenlerimize e, kalitenin ve hizmetin adresi olarak neler aktarmak istersiniz? Neler söylemek istersiniz?
Samsun'a geldikleri zaman <laughs> muhakkak bana uğrasınlar.
Evet.
Onları süsleriz, giydiririz, evlerine yakışanı veririz. Her şeye uğrasınlar.
Evet efendim. İnşallah biz de buradan temenni ediyoruz. Dileklerinizi sunuyoruz.
Amin inşallah.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çalışma hayatınızda başarılar diliyoruz.
Amin, teşekkür ederim.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, sizlere Samsun Gazi Caddesi'nden Hershey mağazasından seslendik. Gerçekten geniş ürün yelpazesi ve kıyafetleri aynı zamanda aynı çatı altında aksesuar çeşitleriyle sizleri bekliyor. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.